AK Parti Muğla Milletvekili Yakup Otgöz, eski Fethiye Belediye Başkanı Behçet Saatçi'nin bugün sabah saatlerinde sosyal medyasında paylaştığı mesaja yine sosyal medyası aracılığıyla sert yanıt verdi. Behçet Saatçi'nin sosyal medyada yaptığı paylaşımda, Muğla'da isminin yanında milletvekili yazan malum beyler, Aydın Hoca'dan utanın, birilerinin iş takipçiliğine verdiğiniz mesainin %1'ini Muğla ve Fethiye'nin sorunlarını çözmeye verseydiniz, sizin ifadenizle bu işler Derikli Hoca'ya kalmazdı ifadelerini kullandı. Saatçi'nin mesajına AK Parti Muğla Milletvekili Yakup Otgöz şu şekilde yanıt verdi. Lafı hiç dallandırıp budaklandırmadan cümleme direkt başlıyorum. Gitmediğin parti, çalmadığın kapı kalmadı. Şimdi tutunacak dal ararken bizim hizmet ve eser siyasetimizi baltalayamazsın, çapın yetmez. Adımın önüne gelen sıfatı Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle, Muğlalı hemşerilerimin kıymetli oylarıyla Muğlalı hemşerilerimiz tayin etti. Hemşerilerimin güveniyle mahallemde muhtar, beldemde kurucu belde belediye başkanı, ilçemde kurucu ilçe belediye başkanlığı, ilimde milletvekili seçildim. Bu kaderi memleketimin has yörük kardeşleri yazdı. Hemşerilerimle, teşkilatımla, milletvekili arkadaşımla aramıza fitne fesat sokmana izin vermem. Bu memlekete hizmet etmekten, hemşerilerimin derdiyle dertlenmekten, davamızın yolunda koşmaktan başka yolda yürümedim, yürümem dedi.